Merhaba sevgili arkadaşlarım. Bugün size biraz sonra izleteceğim videonun ön sözü gibi, ön kapağı gibi bu <laughs> kısa videoyu başlangıç olarak çekiyorum. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Fuat'cığım merhaba.
Merhaba kardeş.
Nasılsın, iyi misin?
Bomba bomba.
Hayırlısı, işler iyi inşallah.
İyi canım, çok şükür.
İyi, hayırlısı. Şöyle bir selfie yapayım ben yine kendime göre, değil mi? Evet sevgili arkadaşlarım, bugün teşekkür ederim 5 Ekim 2022 günlerden, yok günlerden çarşamba.
Evet sevgili Necip Köni. Kim? Pazartesi. Salı, çarşamba bugün. Çarşamba.
Çarşamba.
Çarşambayı sel aldı.
Evet, Fuat arkadaşım da Fuat Uygungül, Fuser, benim liseden 1967, 66-67 değil mi?
Evet. Serpil.
66 68 mezunuyuz, tamam, doğrudur.
67, 67, 68 mezunuyuz. Mezunuyuz evet.
Bir de benim şeyim şu, Fuat'cığım, ben lise 1 ile lise 2 Antakya Lisesi'nde okudum. Niye diyeceksin? Rahmetli babam Akiş Fabrikası'nın genel müdürüydü. O memur çocuğuyuz işte, dolaşıyoruz filan.
Bizim babamız da şeydi. Allah rahmet eylesin babalarımıza. Seyyar satıcıydı babamız.
Evet.
Ama çok şükür bizi okuttu, adam etti.
Evet, evet, evet.
İş güç sahibi olduk.
Ya o zaman insanlar farklıydı be Fuat'cığım, şey olarak. Kimlerle görüşüyorsun arkadaşlardan?
Vallahi kimlerle görüşüyorum? Sadi Dişlen'le görüşüyorum.
Ha, Sadi ile görüşüyorsun.
Nurettin Gencan'la görüşüyorum.
Nurettin bizim
İnşaat mühendisi.
avukat Özgen.
Yok, Nurettin Özgen'le görüşüyorum.
Ha, Nurettin'le ben de arada sıra. Arada sıra, her zaman değil.
Arada sıra görüşüyorum.
Evet. İhsan Beyge,
İhsan Beyge, şimdiki Özgür Çağ.
Özgür Çağ, İhsan'la ben görüşüyorum.
Onunla işte yazlıkta falan karşılaşıyoruz.
Ha. Şeyi görüyor musun abi, Mustafa Karslı'yı?
Mustafa Karslı gelir yanıma.
Ha, ya Mustafa Karslı'yı ben aradım, sordum, hiç bana dönüş yapmadı doğru dürüst ya.
Görürsen çok selamımı söyle.
Söylerim söylerim tabii tabii. Gelir. Bugünlerde gene gelir.
Hı.
Ben bir ararım onu.
Ya bunları ben arşiv yapıp bak bunları YouTube'a koymak zorundayım. Niye? Çünkü şeyler bozuluyor.
Koy.
Kasetler zamanla bozuluyor.
Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Tabii koy canım koy.
Ha, koyuyorum hatıra olarak.
Hatıra olarak kalsın.
Sen herhalde şu anda gezdim 7. arkadaşımsın. 7. arkadaşımsın. Hayırlısıyla.
Rahmetli olanlara Allah'tan oradan rahmet diliyoruz. Nur içinde yatsınlar.
Amin, amin.
Hepsi dosttu, arkadaştı, kardeş gibiydik.
Aynen, aynen, aynen. Yalnız burada yayını hafif keseceğim. Tekrar başlatacağım. Çok, çok yüksek metrajda sıkıntı çekiyorum. Evet, sen inşaat dediği vakit. Fuat'cığım eskiden bir gece yapıyorduk. Senede bir de olsa neyse.
Yapıyorduk. Ben genelde bunları ben hep organize ediyordum.
Organize ediyordun, tamam.
Fakat işte 2019'da çıkan bu korona virüsüydü.
Koronavirüs, Covid-19.
Covid-19 olayıydı filan da bunları ertelemek zorunda kaldım. Ama olur, kısmet olur ise arkadaşları yine ben toparlayacağım.
İnşallah.
Hatta geçen Süleyman geldi. Süleyman Esencan.
Esencan, ondan da konuştum ben bu.
Esencan.
Dedim ki Süleyman'a bak, Süleyman şeye gittim ben dedim. Liseye gittim, sınıfı buldum. Sınıftaki videoyu çektim, izleyin dedim. Hatta herkese de gönderdim.
Evet, ben seni şeyin yanına da gönderdim. Celal Ardıç'ın yanına.
Ha, Celal Ardıç ne yapıyor şu anda?
Nerede? Şeyde. Turgut Özal Bulvarı'nda Güzelyalı Hastanesi var.
Ha.
Orada kadın doğum uzmanı.
Oo, tamam, tamam, tamam.
Evet. İstersen seni bir de Balıkesir'e göndereyim.
<laughs> Yok.
Doktor Bülent Özlüdil.
Aa, Bülent, Bülent.
Bülent şu anda Balıkesir'de yıllardır.
Ya ben Bülent doktor mu oldu? Ben onu avukat oldu diye biliyorum ya.
Tabii o da yok doktor.
Ya tabii kopukluk oldu.
Evet.
Fuat'cığım bayağı. 67-68 değil mi?
Evet orada.
67-68. 67-68 lise. Ben hatta şeye geliyordum. Antakya Lisesi'nden Çukurova Koleji'ne geliyordum.
Ha.
Mustafa Bey oranın müdürü beni Yılmaz kabul etmedi.
Evet, Mustafa şeyden Yılmaz. Evet.
Uyum sağlayamaz dedi bu saatten sonra dedi. O zaman da rahmetli peder
Bizim Lisesi daha iyi bir liseydi.
Çukurova Koleji ile Tars Amerikan Koleji'ydi o dönemde şeyde. Ama sonradan öğrendim ki Antakya Lisesi de bayağı yani Türkiye genelinde iyi bir liseler arasındaydı.
Tabii. Tabii
Evet, evet. Sizler iyisiniz değil mi?
bizler iyiyiz çok şükür. İşte çalışıyoruz hala gördüğün gibi.
O şeye verdin. Firmayı oğlana mı teslim ettin delikanlıya?
Şimdilik o ilgileniyor kendisi.
Meslek bizim meslekten.
İş mimar.
Ya çok güzel, çok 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 güzel bir meslek seçmiş.
O da güzel güzel işler yapıyor kendisi de.
Çalışıyoruz.
İşte ben mümkün olduğu kadar arkadaşları gezmeye çalışıyorum.
Tamam, herkese benden çok selam.
Ha, görüşürüz. Videoya koydum mu sana şeyden göndereceğim linkini.
Gönder. Şeyden,
WhatsApp'tan göndereceğim.
Facebook'tan gönder. Facebook'tan. Buradan ben paylaşayım, arkadaşlar görsünler.
Facebook'a değil de ben öyle mi yapayım? Tamam, önce YouTube'a yüklüyorum. YouTube'dan link veriyorum. Ama senin WhatsApp da var.
Var var, hepsi var.
WhatsApp'tan da gönderebilirim, şey değil. Facebook'u da ben şu sıralarda pek kullanmıyorum.
Zaman zaman ara beni.
Tamam.
Başka arkadaşlarım aklıma gelirse onlara yönlendiririm seni.
Yani yönlendiririm derken bir yerde oturup sohbet etmek, eski günleri anmak. Ben şu hele 2020'den sonra bu Covid-19 oldu ya, korona, sosyal yapımız bitti, ekonomimiz çöktü, psikolojimiz bozuldu ve ondan dolayı abi eski arkadaşları arıyorum. Eski dostlar, eski arkadaşlar çok çok önemli. Şimdiki gençlerle tabii anlaşamıyorsun. Ama şu anda şöyle ki, ama eski şimdiki gençler bizi daha iyi, tarihsel olarak daha çok benimsiyor ve hoşlarına gidiyormuş anlattığımız hikayelerden dolayı.
Zaten anlaşılmıyor.
Yani canlı tarih olsun diye.
Bu arada Yüzevler'de yeni bir ben
Şeyin oradaymış, Yüzevlerin orada,
Orada değil,
Yüzevler çıkışında dedi.
çıkışında değil, belki oralarda.
Anladım.
Orada benim sigaralar var ya.
Ya şey, eski Karahisarlı Caddesi'nin üstünde bir yerde değil mi? Karahisarlı Caddesi'nin üstünde değil mi?
İçeride, sokağın içerisinde.
Sokağa Yok, orada hanımla da tanıştık, sekreter miydi?
Ha evet, evet. Ayla Hanım.
Ayla Hanım'la da görüştük, şey bekleriz dedi.
Ayla Hanım. Hey.
Ben dedim gelemiyorum şu anda, İstanbul'a gidiyorum dedim. Nitekim de bir aya yakın İstanbul'da kaldım. Fuat'cığım, bu sohbeti burada istersen sonlandıralım. Ama bunu ben hatıra olarak şeyime koyuyorum. Necip Köni Ziyaretleri serisine koyuyorum.
Diye.
Herhalde sen 7. olacaksın.
Ben 7.
İyi, 7 ben de severim. 7 uğurlu bir rakamdır. Peki, kapatıyorum. Delikanlıya da çok çok selamlar. İyi günler. Evet sevgili arkadaşlarım, şimdi benim lise arkadaşım, Adana Erkek Lisesi'nden arkadaşım Fuat Uygungül, Fuser, değil mi?
Merhaba. Fuser, Fuser.
<laughs> Fuser'le birlikte Fuser'in <laughs> Fuat'ın Fusu.
Fuser'in fusu. <laughs> Fuser'in fusu.
<laughs> Fakat çok memnun oldum. İnşallah diğer arkadaşlarımla da bu imkanı bulur. Bu şeyi yaparım. Seri yapıyorum. Geziyorum, dolaşıyorum. Bu eski günlerimizi anıyorum.
Evet, çok iyi, çok iyi.
Şey yapıyorum.
Eline sağlık, diline sağlık arkadaşım.
İşte montajlıyorum. Ondan sonra da koyuyorum şeye. Gene tekrar edelim. Bugünkü gün 5 Ekim, değil mi? 5 Ekim 2022 günlerden de çarşamba.
5 Ekim 2022.
Yarın da Perşembe.
İnşallah bir ay içerisinde falan bu liseli arkadaşlar bir toparlarız.
Bir kış olsun kış.
Bir rakım içeceğiz.
Vallahi kısmet o. Benim şekerim var. Ben alkol yok.
Ya bir azıcık biz de içemiyoruz artık eskisi gibi ya.
Azıcık bir şeyler olabilir, evet.
Şöyle azıcık bir şey.
Hayırlısı, tamam. Tamam. Bütün arkadaşlar da inşallah gelebilir.
Gelirler gelirler. Onlar da özlediler çünkü.
Peki.
Onlar da özlediler çünkü.
Tamam, kapatıyorum yayını.
Tamam, kapat canım.
Şöyle yapıp kapatayım.
İyi hadi.
Değil mi? Şöyle.